Haber Türkiye kanalımıza hoş geldiniz. Haberlere daha kolay ulaşabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Türkiye ve Azerbaycan Ortak Tatbikatı, Haydar Aliyev iki bin yirmi iki. Azerbaycan ile ortak düzenlenen Haydar Aliyev iki bin yirmi iki tatbikatı, Kars'ta başladı. yirmi altı Mayıs'a kadar sürecek tatbikattan görüntüler paylaşıldı. Haydar Aliyev iki bin yirmi iki tatbikatı, Türkiye ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri unsurları arasında dostluk, işbirliği ve koordinasyonu geliştirmek amacıyla yapılıyor. Tatbikata Türk Silahlı Kuvvetleri'nden birlik ve unsurlar katılıyor. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri de bir tank bölüğü ve çeşitli timler ile tatbikatta yer alıyor. Kars'ta düzenlenen tatbikat, yirmi altı Mayıs'ta tamamlanacak. Haberlere daha kolay ulaşabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.